Bilim ve Gelecek YouTube kanalından herkese merhaba. Ee, koronavirüs salgınının dünyadaki etkilerini konuşmaya devam ediyoruz. E, bugünkü yayınımızda e, Bilim ve Geleceğin Avusturya temsilcisi Murat Naroğlu var. E, Murat'la e, Viyana'da yaşıyor Murat. E, onunla Viyana'da ve Avusturya'da e, salgının son durumunu konuşacağız. E, Murat, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Deniz.
Merhaba, nasılsın?
İyiyiz. Yolunda her şey. Evdeyiz.
Ne güzel.
Sizde ne var ne yok?
Biz de öyle, biz de evdeyiz. İşlerimizi, güçlerimizi evden idare etmeye çalışıyoruz. Ee, Murat, e, salgının Avrupa'daki yayılımına bakıldığında, yani açıklanan verilere göre konuşuyorum, e, Avusturya süreci iyi yönetiyor gibi görünüyor. E, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet, yani e, biz de aynı fikirdeyiz. E, hem medya, hani hem e, Avusturya içi, Avusturya dışı, Avrupa medyası da e, hatta dünya medyası da Avusturya'yı bu konuda oldukça başarılı buluyor. E, burada bir koalisyon hükümeti var şu anda. E, koalisyon hükümeti olmasına rağmen e, ki yeni bir koalisyon hükümeti olmasına rağmen insanlar süreçten oldukça memnun. E, sayılar da bunu gösteriyor. Hatta işte ilk rahatlama e, hamlesini on dört Nisan'da yaptılar. E, şu anda gayet memnunuz. Ülkedeki sağlık durumu da gayet iyi. Vaka sayısının düşüşü de gayet iyi. İşler yolunda diyelim.
Ne güzel, darısı bizim ve bütün dünyanın başına diyelim.
Evet.
E, peki e, salgın başladığından beri e, nasıl önlemler alındı? E, ve bu önlemler yeterli oldu mu e, sizce?
Ee, evet, Avusturya'nın bir kere Avusturya İtalya ile komşu. Ee, Avusturya'nın güney sınırı.
Hı hı.
Ee, özellikle Tirol eyaleti Avusturya ile komşu, şey İtalya ile komşu ve Kuzey İtalya ile komşu. Yani İtalya'da salgının merkezi olan yerler. Ee, dolayısıyla İtalya'da bir salgın e, başladığında ve dalga büyüdüğünde e, bunun hızlıca e, işte Tirol eyaleti başta olmak üzere Avusturya'yı da vuracağı belliydi. E, dolayısıyla oldukça iyi hazırlandılar. E, Viyana olsun, diğer eyaletler olsun. Bunun da e, faydasını gördüler kısa sürede. E, dediğim gibi şu an hala Avusturya'da salgının merkezi İtalya sınırı. E, özellikle de e, Alplerin olduğu bölge. Yani Kuzey İtalya, İsviçre'nin güneyi, Avusturya'nın güneyi ve batısı. E, burada salgın belirtileri görülünce e, Avusturya genelinde bazı önlemler almaya başladılar. Biz o dönem hala işe gidiyorduk.
E, öncelikle İtalya sınırına yönelik önlemler geldi. E, kontroller başladı. Tirol'de ilk vakalar görülünce e, işte hasta sıfır dedikleri e, ilk hastayı aramaya başladılar. İlk nereden çıktı? Orayı derhal e, karantinaya alalım şeklinde. E, Tirol'den başlayarak bu önlemler bütün ülkeye e, genişletildi. E, işte okulların e, kapatılmasıyla başladı. E, uzaktan çalışma e, derhal devreye girdi. Şirketlerin kimisi
Peki bu tam olarak, pardon lafını böldüm. E, ne zaman başladı? Hangi e, Mart'ta mı başladı ya da işte Nisan'a doğru mu başladı?
Şubat sonunda, yirmi yedi Şubat'taydı sanırım, Tirol'deki ilk vakayı tespit ettiler.
Tarih verebilir misin? Şubat sonunda.
Ee, tabii şu, şunu unutmamak lazım.
Hı.
Yani Avrupa'ya, İtalya merkezli bir salgın Avrupa'ya yayıldı ama e, bunun sebebi de aslında biraz kayak bölgesindeki tatillerdi. E, çok fazla insan kayak tatilindeydi. İsviçre, Avusturya ve İtalya'nın olduğu o bölge, kesişen yerler.
Hı.
Buralar hep kayak bölgesi e, ve e, hani sayılar çok ciddi. Örneğin Avusturya'nın Ischgl diye bir köyü var. bin altı yüz civarında insanın olduğu bir köyde on binin üstünde yatak var. E, bu şekilde işte Paris Hilton, Naomi Campbell, Bill Clinton bile tatile geliyor. E, böyle bir bölgeden e, insanlar işte İskandinav ülkelerine kadar virüs bu şekilde yayıldı. E, Şubat'ın sonunda bu ilk vaka çıkar çıkmaz e, tabii Viyana'da da insanlar buraya ne zaman gelecek diye beklemeye başladı. İşte okullarda şüphe durumları oldu. Testler negatif çıktı. Sonra ilk vakalar tespit Viyana'da okullar kapatıldı. Uzaktan çalışma bir süre sonra e, durdurdular ekonomiyi. E, bizler de eve geçtik. E, işte bir ayın sonunda diyelim, e, bir ayın sonunda e, semeresini alınca e, işte ilk rahatlama hamlelerinin geleceği söylendi ve on dört Nisan'da e, resmi olarak ilk yerler açıldı.
Hı. E, nereler kapalıydı ve bu rahatlama hamlesiyle nereler açıldı?
E, şöyle, gıda sektörü, e, güvenlik e, personelinin olduğu alanlar, sağlık sektörü, bunlar açıktı. E, tabii belirli kurallar dahilinde insanlar işe gidip geliyordu.
Hı hı.
İşte sosyal mesafe kuralını her yerde biliyoruz.
Hı hı.
Dezenfeksiyon, e, belirli sayıda kişinin bir arada bulunması. Bu kurallar dahilinde marketlere gidebiliyordunuz. E, bir gıda problemi yaşanmadı. E, bunun dışında işte polis, toplu taşıma, e, bunların hepsi çalışmaya devam etti. E, ilk günlerde mesela toplu taşıma yüzde doksan doksan beş oranında düşmüştü.
E, çok hani ve sürekli halka teşekkür ediyorlardı bu anlamda. E,
Bir de tam bir kapatma olmadı sanırım. Yani sokağa çıkma yasağı olmadı.
yok.
Tavsiyelerle yüzde doksan doksan beş oranında, e, kullanım düştü diyorsun yani.
Evet. Tavsiye.
Anladım. Hı hı.
Tavsiyeyle böyleydi. Tabii şunu yaptılar ama örneğin aynı evde yaşamıyorsanız kamusal bir alanda sosyal mesafe kuralına uymadan e, bir kişiyle yakın e, temastaysanız işte bir buçuk metrenin altında e, beş yüz euro ceza yazdılar.
Hı.
Bizzat arkadaşımıza da ceza yazıldı. E, arkadaşıyla kahve içtiği için beş yüz euro ceza ödedi. E, ama insanlar bu kurallara uydular. E, daha sonra e, işte sayılar düşünce e, işte ben on dokuz Mart'ta mesela ilk notları tutmaya başladım. Günlük sayıları takip edeyim diye. E, çok uzun sürmedi açıkçası. E, on dört Nisan'da nereleri açtılar ona dönelim. E, örneğin bahçe ürünleri satan yerler, e, işte tekel tarzı e, yerler, e, yine kurallara uyarak işte maskedir, sosyal mesafe, kural, sosyal mesafe kuralıdır.
Hı.
Bunlara uyarak bu tür yerleri açtılar. Bazı yapı malzeme dükkanları, elektrikçiler, dört yüz metrekarenin altındaki işte benzeri küçük iş yerleri açıldı şu an.
Yani, e, Avusturya, e, normalleşme, e, şeylerine başladı, hamlelerine başladı.
Evet.
Anladım. Peki, e, sağlık sistemi orada nasıl? Genel bir sağlık sigortası var mı? E, yani vakalar çok artmadığı için hastaneler yeterli mi diye soracağım ama yine de, e, onu da sormuş olayım.
Hı hı. Ee, yani dışarıda Almanları, Avusturyalıların planlı olduğu biliniyor. Ee, bunu bu virüs döneminde çok net bir şekilde gördük.
Evet.
Viyana'da henüz e, herhangi bir hastanede herhangi bir yoğunluk yokken e, sekiz yüz seksen kapasiteli ek bir yer hazırladılar çok kısa bir sürede. E, bir fuar alanını acil durum merkezine dönüştürdüler. Kullanılmamış bile olabilir orası. E, şu anda bütün Avusturya'da sekiz yüz on yedi kişi var hastanede. Yani yalnızca bir,
Toplamda koronavirüs tedavisi gören.
evet, bütün Avusturya'da ülkenin nüfusu yaklaşık sekiz milyon sekiz yüz bin. E, tüm hastanede, bütün ülkede sekiz yüz on yedi kişi var. Bunların iki yüz dört tanesi yoğun bakımda. E, ki Avusturya O E C D ülkelerinde e, yüz bin kişiye düşen sanırım yoğun bakım e, yatak kapasitesinde ikinci sırada Almanya'nın ardından. E, hiçbir yoğunluk olmadı. E, oldukça iyi götürdüler bu tarafı da. E, şu an hani hastanelerdeki kişi sayısı da oldukça düşük. Yani bütün ülke sekiz yüz on yedi kişi. E, dolayısıyla bir yoğunluk, bir e, sistemi zorlayacak bir durum oluşmadı.
E, sağlık sistemine gelirsek de e, yani ondan fazlasıyla memnunuz. E, yani maddi durumunuzdan bağımsız olarak şöyle bir örnek verebilirim. E, iki bin on üçte ben buraya öğrenci olarak geldikten sonra bir e, ameliyat geçirmiştim ve öğrenci sigortasıyla bu ameliyatı geçirdim. E, ya odada beraber kaldığım kişi emekli bir Avusturyalı astrofizik profesörüydü. E, öğrenci sigortasıyla aynı hizmeti gördük. Öyle diyeyim.
E, peki e, yani bu e, koronavirüs şüphesiyle e, herhangi bir kişi hastaneye gittiğinde herhangi bir sigortası olmasa da e, tedavi görebiliyor mu? Böyle bir hakkı var mı?
Görür. Sistem şöyle işliyor. Öncelikle her ülkede olduğu gibi burada da bir hat var. E, bu hattı arıyorsunuz. Kişilerin şüphe e, olduğu e, tahmin edilen kişilerin hastaneye gitmesi zaten tavsiye edilmiyor. Evdesiniz, arıyorsunuz. E, bu numarayı da arayabilirsiniz, ev doktorunuzu da arayabilirsiniz. Arayan kişi e, bir anket dahilinde belirli sorular soruluyor. İşte iki hafta boyunca nerede bulundun, e, şu ortamlara gittin mi şeklinde. E, bir şüphe konusunda hemfikirse karşı tarafta sizinle, e, daha sonra süreci onlar yönetiyor. Siz evden çıkmıyorsunuz. Gerekirse onlar gelip sizi alıyor. E, karantina kurallarına uyarak. E, zaten ülkedeki vakaların çok büyük kısmı evde kalarak e, tedavi gören kişiler. E, hastaneye gitmeyi gerektiren durum hani çok ciddi bir sayı oluşmadı. Benim kaydettiğim en yüksek sayı e, bin yüzdü bütün ülkede hastanedeki kişi sayısı.
Toplam en fazla bin yüz kişiye mi ulaştı Avusturya'daki?
Evet, benim benim kaydettiğim bin yüz.
Peki e, toplamda ne kadar e, vaka mesela bugün veya dün itibariyle ne kadar vaka görülüyor?
Öyle. E, raporlama kısmına da e, hem bu noktada değinmiş olalım. E, günde iki defa sekizde ve saat üçte öğleden sonra e, Bakanlık, Sağlık Bakanlığı bir güncelleme yayınlıyor. Bunun dışında her saatte güncelleme var ama resmi olarak günde iki defa özet geçiyorlar. E, dolayısıyla sekizden sekize, üçten üçe e, yirmi dört saatlik sayılara bakabiliyoruz. Mesela dünden bugüne e, elli dokuz vaka geldi, yeni vaka. E, burada da benim kaydettiğim, yani bir dönem bini geçti bir gün. O Avusturya'da zirve yaptığı dönemde. E, bu şekilde raporlama yapıyorlar her gün. E, yani işte sayılar e, arttığı dönemde halkı uyardılar. İşte dikkat edelim. E, henüz en kötü günler gelmedi dediler ama bunu söylediklerinde en kötü günler geçmişti Avusturya'da aslında.
Hı.
Rehavete kapılmama e, anlamında. Bir de Paskalya tatili e, geliyordu işte.
Evet.
E, açıkçası Paskalya'nın yansıması nedir onu henüz görmedik. E, Umarım rehavete kapılmamıştır.
Anladım. Umarım. Peki toplam e, ölüm sayısı nedir en son sendeki bilgilere göre?
Evet, dünden bugüne dokuz kişi daha arttı. Toplam dört yüz elli iki kişi öldü. Avusturya e, ölen kişide koronavirüs varsa bunu virüs kaynaklı bir ölüm olarak kaydediyor. E, dolayısıyla dört yüz elli iki e, maksimum sayı. Bir de e, gerçekten virüs nedeniyle e, ölen kişi sayısı var. O tabii ki daha düşük ama devletin e, dış dünyaya verdiği resmi sayı dört yüz elli iki. Yani bir kişi öldüğünde virüs varsa e, o kişi korona kaynaklı ölmüş sayılıyor.
Anladım. Belirtiler varsa herhalde tam e, teşhis konmamış ama belirtiler varsa onlar da korona kaynaklı ölüm olarak mı geçiyor?
E, açıkçası e, hani resmi açıklamada bu geçmiyor. E, sadece biz hani bilimsel olarak testimizi yaptık. Bu kişi ölmeden önce pozitifti. E, dolayısıyla bu virüs kaynaklı bir ölüm diye geçiyor.
Hı.
E, yaş kısmına bakarsak e, kırk beş yaşın altında tek bir ölüm var.
Öyle mi? kırk beş yaşın altında tek bir ölüm.
Evet, sadece o kişi de e, benim bildiğim kadarıyla Türkiye kökenli yirmi sekiz yaşında on dört yıldır böbrek yetmezliği olan e, bir kadındı. E, onun dışında ölümler seksen üstü, hani yetmiş beş üstü ama özellikle de seksen üstü. E, Avusturya'nın yaşlı bir nüfusu var. E, tabii yaşlıları korumak adına da çok ciddi önlemler aldılar. Örneğin marketlerde sabah sekiz dokuz arası alışveriş kesinlikle yaşlılara bırakılıyor. E, veya yaşlılar adına alışveriş yapanlara, çünkü öyle bir kampanya da yapıldı. Siz gidip yaşlılar adına alışveriş yapıyorsunuz. Onlar evden çıkmıyor. E, kapılarına bırakıp geri dönüyorsunuz. E, banka şubeleri için de aynısını yaptılar. Mesela sabah dokuz on arası e, yaşlı müşterilere ayrılıyordu. O saatlerde diğer kişiler bankalara gitmiyordu. E, böyle geçti. E, ama mesela hasta olan, yani pozitif olanların yaş dağılımına baktığımızda kırk beş elli dört aralığı zirvede. Yani aslında burada hı hı, evet,
kırk beş elli dört arası daha fazla e, hastalığa yakalandı ama vefatlar daha yaşlı insanlarda.
evet. Hı hı. Yani burada aslında korumayı başardılar e, bir taraftan ama tabii yaşlılık kaynaklı e, direnmeleri daha zor oldu.
Anladım. Peki sana e, heh, buyur.
Eğer e, hani ölen kişide e, direkt korona sebepli bir ölüm değilse de sayı üç yüz doksan yedi. Diğer türlü dört yüz elli iki.
Anladım.
Bu iki sayı da e, paylaşılıyor.
Sizin için e, işler o zaman iyiye gidiyor diyebiliriz yani.
Evet. Hı hı.
Peki son olarak da şeyi sormak istiyorum. Avusturya'da göç alan bir ülke, hani mültecilere ve göçmenlere karşı bir koronavirüs kapsamında ne gibi çalışmalar yapılıyor? Veya hani bu süreçte işsiz kalanlar var mı? Onlara karşı bir e, sosyal devlet çalışmaları yapılıyor mu? E, insanlar mağdur ediliyor mu? Veyahut da işte sahip çıkılıyor mu mültecilere de, işsizlere de? Bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Hı hı. Ee, Avusturya'nın hani geçmişten gelen bir sosyal devlet geleneği var. Ee, bunu da hala ciddi şekilde koruduklarını düşünüyorum. Ee, hani o devlet, sosyal devlet tanımının e, somut karşılığını görebildiğimiz ülkelerden birisi. Ee, mülteciler için de, e, işsizler için de veya düşük gelirliler için de e, tabii ki devlet çok ciddi çalışmalar yaptı. Öncelikle e, bütün bu kriz önlemleri kapsamında e, önce bir otuz dört milyar dolarlık paket açıkladılar. E, tabii Avusturya'nın küçük bir ülke olduğunu düşünelim. E, bu sayıyı, bu bütçeyi tabii ki belirli kesimlere böldüler. İşte işsiz kalanlar, e, Türkiye'de kısa çalışma ödeneği dediğimiz kapsamda bir e, e, bütçe ayırdılar.
Hı hı.
E, tabii e, eğer mülteciyseniz ve işiniz yoksa zaten e, o kapsamda aldığınız bir destek var. E, bu e, temel bir gelirin üstüne kira yardımı alabiliyorsunuz, gıda yardımı alabiliyorsunuz, kıyafet yardımı. Bunların hepsi ayrı kalemler ama bir de temel gelir var. E, sağlık anlamında da bir problem e, ben şimdiye kadar tanıdığım kişilerden de duymadım. E, rahatlıkla sağlık hizmeti alabiliyorlar. Eğer belirli bir gelirin altındaysanız e, yine ona göre e, devlet aynı şekilde sağlık hizmetini sağlıyor. Öğrenci için de e, aynısı. Ama bu süreçte işsiz kalanlar için de tabii ki e, işte Türkiye'de İşkur benzeri bir kurum var burada da A M S. E, A M S e, işte online başvurularla veya bizzat giderek e, işsizlik başvurusunu bildiriyorsunuz. Her ülkede olduğu gibi burada da işsizlik sayısı tabii ki arttı. E, tarihinin gördüğü en büyük problemlerden biriyle karşı karşıya kaldı Avusturya.
Hı hı.
E, ama e, hani gerekli bir bütçe ayrıldı. Hatta bunu açıklarken de hükümet şimdi kullanabiliriz şeklinde genel bir e, duyuruyla e, çalışmayı başlattılar. Bireysel bazı bir şirketseniz de destek alabiliyorsunuz. E, birden fazla kişi çalıştırıyorsanız da mesela buranın en büyük e, işte ulaşım kurumlarından biri Ö B B var, tren şirketi.
Hı.
Türkiye'deki devlet demiryolları gibi on bin çalışanını bir kere de kısa çalışmaya gönderebildi. E, hükümet de bunu tavsiye ediyor zaten. İnsanları işten çıkarmak yerine e, kısa çalışma ödeneğini kullanın diye. Evet.
Peki bu e, benim kendi merak ettiğim için soruyorum. Koalisyon hükümeti var demiştin. Koalisyon hükümeti e, kimlerden oluşuyor?
Ya da böyle bir genellersek.
E, koalisyon o kısım e, güzel bir konu. Yani seçim öncesi e, çok az kişinin olasılık tanıdığı bir koalisyon kuruldu. E, milliyetçi muhafazakar kanatla Yeşillerin bir koalisyonu oldu. Yani e, genel olarak çok düşünülmezdi. Çünkü birbirine eleştirel yaklaşan iki farklı hareketti. Ama başka bir politik noktadan, daha muhalif bir noktadan bakarsak bizim için çok da abartılacak bir durum değildi açıkçası. Bir araya gelebilirlerdi. Nitekim geldiler de ama e, çok iyi yönettiler. Yani muhalif basın da genel olarak e, ana şey benzer görüşte. E, elbette tabii ki bazı anlaşmazlıklar olabiliyordu ve yeni kurulmuş bir koalisyondu. E, ilginç bir süreç geçirdi Avusturya bence.
Evet, öyle görünüyor. Yani hem muhafazakarlar hem de yeşiller, yani en belki karşılarına çıkabilecek hayatları ya da yönetimleri boyunca en zor sınavı iyi atlatmışlar gibi görünüyor.
Evet. Şöyle bir e, problem oldu. E, Tirol eyaletinin eyaletinde, işte İtalya'ya yakın olan Ischgl bölgesinde e, virüsün aslında daha önceden olduğu, e, fakat bunun yerel yöneticiler tarafından söylenmediği, üst yöneticilere bildirilmediği tartışması yürüyor şu an Avusturya'da. E, orada da e, açıkçası sermaye yanlısı kesimin e, yaklaşan seçim öncesi e, aman bir karışıklık olmasın diye e, olayları çok dile getirmediği söyleniyor. E, Orada e, ciddi bir eleştiri ve bu kayak bölgesindeki insanların başta Danimarka, İzlanda, İngiltere olmak üzere Avrupa'nın diğer ülkelerine gittikleri ve virüsü bu şekilde taşıdıkları iddiası var. E, yani milliyetçi muhafazakar eki, ekibin, e, sermaye yanlısı ekibin orada açığı buldu açıkçası. Onu diyelim.
Anladım. Peki Murat, e, sizin için işler yolunda gidiyormuş. Bunu duyduğumuza sevindik.
Evet, iyiyiz.
E, ya- çok güzel. Yayınımıza katıldığın için de e, sana teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Daha sonraki e, görüşmelerde daha farklı bir gündem olursa yeniden senin e, görüşlerine başvurmak isteriz.
Tamamdır, memnuniyetle, seve seve.
Peki. E, Bilim ve Gelecek YouTube yayınını izleyen e, sizlere de çok teşekkür ederiz. Hem koronavirüs salgını hakkında hem de e, ülkenin diğer gündemi, gündem konuları hakkında yayınlarımız devam edecek. Bizi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. E, hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz.